Merhaba arkadaşlar. Ekim ayı itibariyle engelli raporuyla alabileceğiniz tüm hatchback kasa otomobiller ve güncel indirimli fiyatlarını göreceğiz bu videoda. Listemize ülkemizde en fazla satılan hatchback kasa araç olan Clio ile başlamak istiyorum. Clio'nun giriş paketi olan Evolution bir sıfır B segmenti benzinli hatchback kasa bir araç. Aracın doksan beygir gücündeki turbo motoru yüz kırk iki azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama altı litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de üç yüz doksan bir litre. Clio'nun fiyatı geçen ayla aynı. Yani araç zam görmedi. Ekim ayı liste satış fiyatı bir milyon yüz doksan bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da altı yüz altmış beş bin T L. Volkswagen Polo. Polo'nun otomatik vitesli bas paketi olan Life bir sıfır D S G B segmenti bir hatchback. Polo'nun doksan beş beygir gücündeki turbo motoru yüz yetmiş beş azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama dört nokta dört litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de üç yüz elli bir litre. Polo'da fiyatı zamlanmayan otomobillerden. Liste satış fiyatı bir milyon dört yüz otuz altı bin T L olan otomobilin engelli indirimli satış fiyatı da yedi yüz doksan sekiz bin T L'ye denk geliyor. Hyundai i yirmi Jump bir nokta dört B segmenti hatchback piyasada tutulan otomobillerden. i yirminin yüz beygir gücündeki turbo motoru yüz otuz dört azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama altı nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Sürüş destek sistemleri bakımından gayet dolu olan aracın bagaj hacmi de üç yüz elli iki litre. Aracın kampanyalı liste satış fiyatı bir milyon yüz bin T L. Engelli indirimli satış fiyatı da altı yüz on iki bin T L. i yirminin manuel vitesli giriş paketi olan Jump bir nokta iki şu an kampanyada ve fiyatı dokuz yüz yetmiş dokuz bin T L. Engelli indirimli satış fiyatı da beş yüz kırk üç bin T L'ye denk geliyor. Citroen C üç. C üçün otomatik vitesli başlangıç paketi olan şu an ekranda gördüğünüz Feel Business bir nokta iki paketi. iki bin yirmi dört model aracın yüz on beygir gücündeki turbo motoru iki yüz beş azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama dört nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Aracın ayrıca üç yüz litrelik bagajı bulunuyor. Araçta piyasadaki sürüş destek sistemlerinin neredeyse hepsi mevcut. Yani araç full diyebiliriz. Liste satış fiyatı bir milyon yüz kırk bin T L olan C üçün engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da altı yüz otuz dört bin T L. Kapak resminde olan C üçün manuel vitesli başlangıç paketinin liste satış fiyatı da dokuz yüz seksen sekiz bin T L. Engelli indirimli satış fiyatı da beş yüz kırk dokuz bin T L'ye denk geliyor.
Peugeot iki yüz sekiz. iki yüz sekizin bas paketi olan Active Prime bir nokta iki B segmenti bir hatchback. Aracın yüz beygir gücündeki turbo motoru iki yüz beş azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalama sadece dört nokta üç litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de üç yüz on bir litre. iki yüz sekiz de çok dolu bir araç. Sürüş destek sistemleri bakımından gayet dolu. Fiyatı Eylül ayı ile aynı kalan araçlardan iki yüz sekiz. Liste satış fiyatı bir milyon üç yüz yirmi dört bin T L olan otomobilin engelli indirimli satış fiyatı da yedi yüz otuz beş bin T L. Kia Picanto. Picanto'nun tüm modelleri yarı otomatik. Sadece tek modeli Feel bir nokta iki tam otomatik. Feel bir nokta ikinin seksen dört beygir gücündeki turbo motoru ortalama beş nokta beş litre yakıt tüketiyor. Tam bir şehir içi aracı olan Picanto'nun iki yüz elli beş litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon on bin T L olan aracın engelli indirimli satış fiyatı da beş yüz altmış bir bin T L. Suzuki Swift Hybrid G L Techno bir nokta iki B segmenti benzinli bir hatchback. Hibrit yakıt sistemine sahip aracın seksen üç beygir gücündeki motoru yüz yedi azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalamada sadece dört nokta bir litre yakıt tüketiyor ve iki yüz altmış beş litre bagaja sahip. Liste satış fiyatı bir milyon yüz yetmiş bin T L olan aracın engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da altı yüz elli bin T L. Peugeot üç yüz sekiz. üç yüz sekizin bas paketi olan Active Prime bir nokta iki C segmenti bir hatchback. Aracın yüz otuz beygir gücündeki turbo motoru iki yüz otuz azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalamada beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de dört yüz on iki litre. üç yüz sekiz de çok dolu bir araç arkadaşlar. Sürüş destek sistemlerinin neredeyse tamamı araçta bulunuyor. Liste satış fiyatı bir milyon altı yüz on sekiz bin T L olan otomobilin engelli indirimli satış fiyatı da sekiz yüz doksan dokuz bin T L. Seat Ibiza Style bir nokta sıfır Eco D S G B segmenti benzinli bir hatchback. Otomatik vitesli aracın yüz on beygir gücündeki turbo motoru ortalama altı litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de üç yüz elli litre. Ibiza'nın fiyatı da Ekim ayında artmadı arkadaşlar. Liste satış fiyatı bir milyon üç yüz on bin T L olan otomobilin engelli raporuyla indirimli satış fiyatı da yedi yüz yirmi sekiz bin T L. Toyota Yaris. Yaris'in Flame bir nokta beş hibrit modeli B segmenti bir hatchback. Aracın doksan iki beygir gücündeki motoru yüz yirmi azami torka sahip. Otomatik vitesli araç piyasada en az yakıt tüketen araç diyebiliriz. Ortalamada sadece iki nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Geçen aya göre fiyatında yüz yirmi bin T L indirim var aracın. Kampanyalı liste satış fiyatı bir milyon dört yüz yirmi sekiz bin T L olan Yaris'in Ö T V muafiyetli satış fiyatı da yedi yüz doksan üç bin T L.
Opel Corsa Ultimate bir nokta iki Corsa'nın en üst paketi arkadaşlar. B segmenti aracın yüz otuz beygir gücündeki turbo motoru iki yüz otuz azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama beş nokta dört litre yakıt tüketiyor ve üç yüz dokuz litre bagaja sahip. Opel Corsa'nın Ultimate bir nokta iki paketinin fiyatı Eylül ayında yirmi sekiz bin T L indirime sokuldu. Fiyatı bir milyon üç yüz doksan bir bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da yedi yüz yetmiş üç bin T L.